Çıkıyor mu?
Evet. <laughs>
Neden söylemiyorsun lan?
E, söylemek zorunda mıyım?
Ne yapacağız?
Bilmem.
Ne çiziyorsun orada?
Skid ve pump.
Geçti. Geçti. Ne çizelim?
Çizim dersi. Yine de.
Uh.
Ne yapalım?
Tamam. Google'a bakayım. Cumhuriyet bize neler kazandırdı? Acaba ne kazandırdı lan sen biliyor musun?
Neyi?
Cumhuriyet bize neler kazandırdı? Ne kazandırdı acaba? Ben bilmiyorum.
Ee, şurada sorun yok mu?
Dünyanın sorusu. Google yazık. Dünyanın, dünyanın aklı onda çünkü değil mi? Cumhuriyet neler kazandırdı?
Haberler. Ya haberleri gör.
Neler kazandırdı? Buldun mu?
Buldum ama kapadım.
Bas. Ne acaba? Cumhuriyet bize ne oldu lan?
Ne? Ne?
Ne işte ben de sana söylüyorum ne?
Kulak seyreden bir şey yok.
Cumhuriyet bize var. Cumhuriyet. Allah zormuş ha.
Ben.
Şöyle. Epey de bakayım diyor. Yani vallahi bulmuş. Ne yazıyor? Bekliyorum. Bence Musti'nin şeyi var. Sevi var. Belli. Robert. On YouTube.
Kanalıma abone olsana.
Kanalın adı ne?
Şimdi, şimdi yazınca çıkar. Şimdi ekrana iyi bak.
Simon Say Tankman. Tamam. Sım dur.
Dur. Dur, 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 dur.
Ne? Ne?
<laughs> Kameranı aç.
Ne oldu lan?
Kameranı açsam mı diye düşünüyorum.
Açtım.
Aç.
Açtım. Ya sen de.
Aa.
Aa, bu geceler yine mi yandı?
Ezan okunuyor.
Ha duydum. Simon Sayas Sayas Tankman. Değil mi?
Evet.
Tankman. Nasıl bir isimse artık. Aha buldum. Kanala girdim.
Bak şöyle bir başlığı varsa gir. Ya kamerayı.
Tankman değil mi? yüz yetmiş beş abone.
Evet.
Hepsini te
Bu. Hmm.
hepsini yavaş yavaş hepsini beğeneceğim.
Oldun mu?
Bakalım. Oturum aç yazıyor. O ne lan? Büyük şey.
Oturumu aç. Hı.
Abi bilgisayar tablet. İleri.
Oturum açman gerekiyor öyleyse.
Ha tamam. Tamam. Oldu mu?
Bakalım.
Ben ne oldu diye gözüküyor da.
Bak Friday Night Funkin'de S C P var.
Oldu mu? Bu ses ne lan?
S C P.
Oğlum oldu mu? Oldu mu?
Bakak.
Ben iki üç abone oldum da.
Ne? Kanka bu kanal. Şey.
Tamam. Bir iki.
Şu üstteki var ya, on bin görüntüleme.
Hayır ama ben de
Şuna tıklayacaksın, on bin görüntüleme.
yirmi bir var, otuz yedi var, yirmi beş var, altmış beş var, doksan bir var.
on bin. on bin.
Hani anlamadım. Lan senin kanalın ne lan? Bu mu? TANKMAN değil mi senin kanalın?
Ne?
Senin kanalın Muhammed sen çıkıyorsan.
Kanka benim dediğim şeyi yazdın mı?
Dur biraz.
Wow, that looks painful.
Muhammed arkadan kapak çekme.
Should I put him out of his misery?
Here, Steve, let me help you. Wow, that looks painful.
Should I put him out of his misery?
Here, Steve, let me help you. Wow, that looks painful.
Yok bir tane kuş var. Öpüşüyor. O değil mi?
O benim ikinci kanalım.
Ben onu olmuşum o zaman.
Bak.
Muhammed arkada ne, ne yapıyor acaba?
Bu kanala abone ol. YouTube'da da yazışırız.
Muhammed sen de çıksana aşağıya. Gidiyor. Sen gidiyor.
Biliyorsun.
Lan.
Seninki de var, seninki de var.
Gülüyor. Ne yapak lan?
Ben olur mu?
Bir video aç sen de o zaman.
Ha? Oğlum
Tamam.
Kenke.
şimdi dokuz buçuk olacak saat.
Al Muhammed daha altı yirmi beş gece. altı kırk beşte giderim.
Açtım.
Ben saat kaçta açtım?
Muhammed dedim
Biraz
Lan sen neden gidiyorsun?
Özel bakıştım ya, ne?
Lan senin ultin yok.
Yok, ders var. Senin etütün var bugün. Bugün.
Kenge çıkmak zorundayım.
Kameraya ne yapmışsın lan?
Acaba?
Dur dur. Ayarlardan mı?
He, nasıl acaba? Şimdi görünmem için.
He.
Hayvanlar izin vermiyorlar da. Kenge.
Ben de kameraya bir şey yapsan seni gebertirim.
Muhammed git ya. Kenge ben çıkıyorum.
Kenke mi?
Neden?
Ha acaba? Bunun etitim var.
Der,
Ok.
Saat beş oldu.
dersi var dersi.
Bay bay kanka.